Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Utku arkadaşımla birlikte piyasanın en uygun curve monitörü Izoly'nin kutu açılışını yapacağız. Kargomuz yeni geldi zaten. Yırtıyorum Utku.
Evet. Açalım bakalım.
Açalım bakalım neler göreceğiz. Gerçekten 144 Hz mi?
Bugün kutu açılımını yapıp size
Özelliklerini de deneyip hepsini söyleyeceğiz.
aynen bugün kutu açılımını yapıp ürünün bir malzeme kalitesini test ediyor olacağız.
Attım.
Akşam da test edip ertesi günde size izlenimlerimizi söyleyeceğiz diğer monitörlere karşı.
Monitör bu arkadaşlar. 144 Hz, 1 milisaniye, Curved, 24 inç, izoly marka. Modeli de bu.
CG 2456.
Evet. Başlıyorum. Bakalım neler çıkıyor içinden. Kutumuzu şöyle koyalım. Evet. Bir adet power kablosu. Adaptör. Adaptör kaç voltmuş? 12 volt 4.0 amper. Güzel. İçerisinden başka bir tane HDMI kablosu çıktı. Bunlar monitörün ayakları. Onları şöyle göstereyim.
DisplayPort kablo verseler iyi olurmuş ama, değil mi?
Evet.
144 Hz arkadaşlar, bu HDMI ile alamayacaksınız.
144 Hz'de sağlıklı bir şekilde almak için display kablo kullanmanız lazım arkadaşlar.
Haberiniz olsun.
Evet, ayağı da bu şekilde. Şöyle metal.
Metal değil mi malzemesi?
Evet, güzel, fena değil. Malzemesi hoşuma gitti. Evet, şöyle açıyorum. Ben bunu biraz kör monitör ama çok da kavisli değil gibi gelmişti. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Beklediğim kadar kavisli bir monitör değil.
Mesela şu Curved'la yan yana bir kıyasladığımızda şöyle görüyorsunuz.
Aynen.
Bu Samsung'un Curved'ı.
Baksana Utku.
Modeli de merak ederseniz onu da göstereyim modelini.
Bu nasıl curve? Utku baksana buna.
<laughs> Bakıyorum, hemen bakıyorum. Evet.
Bu curve yani şöyle sanki içeriye bir santim falan böyle girmiş gibi.
İşte şöyle yandan bu Curved'ı da göstereyim. <laughs>
Böyle çok da curve gibi değil ama ince, çerçevesiz.
Evet.
Şöyle arkası böyle.
Evet, bir
Girişleri burada Utku böyle.
Curved görünümlü Şahin modunda.
Aynen Şahin gibi falan.
<laughs>
Bakalım teknik özelliklerini falan onlara da göreceğiz.
Evet, diğer özellikleri inceleyelim.
Bakalım.
Evet, renk skalasına falan da bakacağız.
Evet.
Yine modelini falan böyle yazdım.
Test edelim.
Malzemesi güzel.
Güzel, fena değil.
Fena değil. Malzemesi güzel duruyor.
İnceliği güzel en azından.
Evet, malzemesi güzel.
Evet, evet.
Ayaklığını mı takalım şimdi?
Ayaklığını şimdi takmayalım.
Tamam.
O diğer özellikleriyle birlikte hazır kurulu halde gösterelim arkadaşlar.
He. Aynen, görüntüleri falan o şekilde tanıtırız.
Tamam.
Dediğimiz gibi arkadaşlar zaten bütün aparatlarını şeylerini söyledik. Diş malzemesi dediğimiz gibi güzel. Samsung gibi joystickli falan yapmışlar bu <coughs> düğmesinde. <coughs> Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz Engin Bey.
Evet.